Nifas kanı da kadınların doğum yaptıktan sonra görmüş oldukları kandır. Doğum yaptıktan sonra, doğumdan önce değil. Doğumun arkasından gelen kan anlamında. Kadın gebelik süresince ve doğum gerçekleşinceye kadar abdest alır, namazını kılar. Rahatsızlığı sebebiyle abdest alamazsa teyemmüm eder ve namazını ima ile kılar. Namazı vaktinden sonraya bırakmaz. Namazın önemine dair bazı fıkıh kitaplarında burada bazı bilgiler verir. Yani bir kadın doğum başlamış da çocuğunun en az yarısına doğumun gerçekleşene değil namazını kılar buyuruyor. Evet arkadaşlar, lohusalığın en kısa süresi için bir sınır yok ama bir gün bile olabilir. En fazlası için bir sınır var, 40 gün bizim mezhebimizde. 40 günden sonra kan devam ederse hasta kabul edilir, tedavi görmesi lazım. El, ayak gibi uzuvları belirlenmiş bir çocuk düşük yaparsa nifas hali meydana gelir ve genellikle 10-15 gün kadar devam eder. Tecrübe de bunu gösteriyor demek ki. Fakat henüz uzuvları belirmemiş bir düşüğe nifas hükümleri uygulanmaz. Bunun düşmesiyle görülen kanama 3 gün sürer. Daha önce de en az 15 günlük temizlik hali devam etmiş olursa bu adet kanı olmuş bulunur. Böyle değilse özür kanı sayılır. Demek ki vücut azaları belirlenmemiş bir düşükten kadının nifası söz konusu olmuyor. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre çocuk doğuran kadından hiç kan gelmezse doğursa sayılmaz. Bu yüzden gusül yapması da gerekmez. Abdest namaz için yeterli bir temizlenmedir. Ebu Hanife'ye göre, İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre ihtiyaten gusül yapar diyor. İhtiyaten. Lohusalık süresi içinde kanamanın kesilmesi lohusalıkla kesinti meydana getirmez. Aynı hayızdaki gibi arada kesintiler olabilir. İkiz doğumlarda nifas süresi ilk çocuğun doğumuyla başlar. İkiz doğumlarda bu hüküm ilk çocuğun doğumundan başlar denilmiştir bizim mezhebimizde.
Esas bizi ilgilendiren nokta hayız ve nifasta, nifas yani lohusalıkta ne gibi şer'i hükümler vardır? Bunları görelim inşallah. 1. Boy abdesti gerekli olur. Demek ki hayız gören bir kadın bittiği zaman hayızı, nifas gören bir kadın bittiği zaman nifası, boy abdesti almak, gusletmek kendilerine vacip olur. Ancak böyle ibadetlerine başlayabilir. Namaz gibi, oruç gibi ya da biraz sonra gelecek nikahlısıyla yakınlaşma olabilir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatıma binti Ebu Hubeyş radıyallahu anhaya şöyle diyor. Bu kanamayı yapan bir damardır. Bu ay hali gibidir. Adet zamanının gelince namazı bırak. Adetin kadar bir süre geçince kanını yıka. Boy abdesti al ve namazını kıl. Demek ki boy abdesti gerekiyor. Bundan sonra da her namaz için yalnız abdest alırsın diyor özürlü kadın için. Kadının adet görmekle ergen sayılması dini bir hükümdür. Artık bu yetişkin bir insandır. Ne olur yetişkin bir insan olursa? Namaz başlar, <laughs> oruç başlar, şeriatın bütün hükümleri başlar değil mi arkadaşlar? Ondan evvel çocuktu. 7 yaşında namaz kılın diyor Peygamberimiz. Namaz kıldırın, tavsiye edin, nasihat edin. İşte 12 yaşına gelince hafif kulaklarını çekin, tıpışlayın diyor. Artık ihtilama, ergenliğe hazırlıyor. Ergenlik saati başladığı zaman düdük çalmıştır. Artık imtihan başladı. <laughs> Ondan sonra bütün ibadetler, namaz kılacak, oruç tutacak, hacca gittiği zaman Kabe'yi tavaf edip etmemek gibi hususlar. Namazdan muaf olur. Hayız ve nifas devam ettiği sürece. Demek ki hadis-i şerifte geçmişti değil mi? Adet devam ettiği sürece namazı bırak diyor Peygamberimiz. Farz oruçtan muaf olur ama sonra kaza etmek şartıyla. Namazda tamamıyla muaf olurdu. Kılmadığı namazları kaza etmezdi. Çünkü namaz günde 5 vakit biraz zahmet olur demiş. Cenab-ı Allah'ın rahmeti tecelli ediyor ve onları bu kadar yükün altına sokmuyor. Ama oruç sayılı günler olduğu için oruçlu kadın daha sonra hayız müddetinde tutmadıklarını kaza edecek.
Kabe'yi tavaf etmemek. Hayızlı ve nifaslı bir kadının üzerine şer'i yükümlülüklerden bir tanesi de budur. Arkadaşlar, bu tavaf ister farz olsun, isterse nafile tavaf olsun, fark etmez, Beytullah'ı tavaf edemez. Kur'an'a el sürmemek ve Kur'an okumamak. Bizim mezhebimize göre hayızlı, nifaslı birisi cünüp gibi Kur'an-ı Kerim'e el vuramaz, dokunamaz. Caiz değildir. Onda bunun sebeplerini zikretmiştik. Bazı ihtilafları da söylemiştik. Eğitim amacıyla, bu çok soruluyor bugünlerde, hadis veya fıkıh kitaplarıyla meşgul olmak caizdir. Dini kitaplardır. Ayetler okumadan içerisinde varsa bu bilgileri öğrenebilir. Kur'an ayetlerini ibadet niyetiyle değil de hayızlı nifaslı bir kadın öğretmek amacıyla, bir ta'lim diyor fıkıh kitaplarımızda, okursa ya da bir sureyi peş peşe değil de ayetleri kelime kelime ayrı ayrı Kur'an niyetiyle, ibadet niyetiyle değil de öğretmek niyetiyle okursa caiz denilmiş. Malikilerden bir görüş var. Diyanet de bu görüşü tercih ederek kendi personeline, Kur'an kursu bayan hocalarına bunu tavsiye ettiklerini duyduk. Adetli veya lohusalığın ezberden Kur'an-ı Kerim okumasında veya okutmasında bir sakınca yoktur Malikilere göre. Hanefilere göre ise bu durumda dua ayetleri dua niyetiyle okunabilir. Zikir ve dua niyetiyle Kur'an'ı ezberden okumak bizim mezhebimizde de caizdir. Mesela Fatiha suresi, mesela Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene gibi. Mesela Ayetel Kürsi'yi ayet olarak değil de Cenab-ı Allah'ı zikir kastıyla okursa veya hayvana taşıta bindiği zaman Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'den bazı hisleri yaparken dua okurlar ya, Subhanellezi sahhara lena haza ve ma kunna lehu mukrinin ayetini okuruz. Bu gibi ayetleri zikir maksadıyla, Kur'an maksadıyla değil okuması caizdir deniliyor. Efendim bir de bu işte Kur'an öğretecek hanımların ya da İmam Hatip talebelerin Kur'an kursuna giden bayanların için önemli olan bu.
Öğrenmek, öğretmek niyetiyle kelime kelime Kur'an-ı Kerim'den okuması Kur'an niyetiyle, ibadet niyetiyle değil, caizdir denilmiş. Mescitlere giremezler arkadaşlar. Yol oradan geçiyorsa mecburen girer ve çıkar, eğleşemez. Cinsel temasta bulunmak eşleriyle caiz değildir. Temizleninceye kadar onlara yaklaşılmamasıyla ilgili ayeti mevzunun başında okumuştuk. Hayız ve nifasın boşamaya ve iddete de bir etkisi vardır. Hayızlı kadını boşamak bir kere caiz değil. Boşanırsa günah kazanılır ama maalesef boşama geçerli de olur. Buna haram boşama ya da bid'i boşama, bid'at boşama deriz. Bunun hakkında da bazı hükümler vardır ama ben zamanımız kalmadığı için son sözü söyleyeyim. Murat'ım sen arabayı getirebilirsin. Efendim, <clears throat> bu boşama geçerlidir ama günah bir meseledir. Biliyorsunuz iddet müddeti içerisinde bazı evliliklerde tekrar dönüş imkanı var. 3 hayız geçmezden evvel deniliyor. Onun için bu nikahı da boşamayı da etkileyen bir konudur. Nafakayı da etkiler. Çünkü iddet müddeti içerisinde boşanan kadınların nafakası erkeğe aittir. Dolayısıyla nafaka cihetinden de önemlidir. Yani hayız ve nifasın boşanmış bir kadının boşanmayla alakalı meselelerinde de geçerliliği vardır. Dolayısıyla gördüğümüz gibi şeriatımızın bazı hususları hayız ve nifasa göre yeni durumlar arz ediyor. Bir Müslümanın bunları bilmesi lazım. Arkadaşlar <clears throat> böyle sıkışık zamanlarda ben de doğrusu ders anlatmaktan hiç hoşuma gitmiyor ama Allah-u Teala bizi bu sıkıntıdan kurtarsın inşallah. Ne diyelim. Şöyle insanın önü açık olmalı da rahat rahat konuşmalı. Ağzımdan kerpeten gibi kelimeler çıkıyor. Bir söz söyleyeyim bitirelim. Hayızın ve nifasın dışında kadınlardan gelen kanamalar özür kanı, hastalık kanı sayılır. Tedaviye ihtiyaç gösterir. Ama şu saydığımız ahkamla bir alakası yoktur. Aynen sağlıklı kadınlar gibi namaz, oruç, haçta tavaf gibi ibadetlerini yapar, durumları devam ettirirler. Yani o da bir görülen kandır ama hayız ve nifasın dışındaki kanlar bir hastalık kanı, bir özür kanıdır. Allah Celle Celaluhu Müslümanları cümle sıkıntılarından kurtarsın. Bu tür ahkam-ı ilahiyeyi, şeriatımızın esaslarını öğrenmeyi nasibi müyesser eylesin. Biz bu temizlik meselelerinde atladık elhamdülillah. Geldik ibadetlerin padişahı olan namaza, lillahi fatiha.